2. İki karanlık kişiliğin ilk tasviri. Yakalanan fare pek çelimsizdi ama kedi sıska bir fareyle bile keyiflenebilir. Thenardierler kimin nesiydi? Şimdilik giriş yapalım, taslağı daha sonra tamamlayacağız. Bu kişiler, orta ve alt sınıfın arasında yer alan ve alt sınıfın hatalarından bazılarını orta sınıfın neredeyse tüm günahlarıyla harmanlayan, işçinin cömert emeğine ya da burjuvanın düzenliliğine sahip olmayan, sonradan görme kaba insanlardan ve düşkünleşmiş zeki insanlardan oluşan kırma bir sınıfın mensuplarıydı. Bunlar, tesadüfen loş bir ateşin kendilerini ısıtmasıyla kolayca canavara dönüşen küçük insanlardı. Kadının kişiliğinin derinliklerinde bir hayvan, adamın benliğinde bir alçaklık vardı. Kötülüğe yönelen her iğrenç eğilime uyum sağlamak konusunda her ikisi de son derece yetenekliydi. Sürekli olarak karanlıklara çekilen, hayatta ilerlemekten çok gerileyen deneyimlerini onursuzluklarını arttırmak için kullanan, hiç durmadan alçaklaşan, giderek artan bir karanlığa bulanan canoz gibi ruhlar vardır. İşte bu adam ve bu kadının ruhları böyleydi. Özellikle Monsieur Thenardier'in yüz ifadesi, karşısındakinin kişiliğini tanıyabilen biri için çok rahatsız ediciydi. Bazı insanlardan kuşkulanmak için onlara bakmak yeterlidir. Çünkü her yanlarında bir tedirginliğin izleri hissedilir. Arkalarındakilerden endişe duyar, önündekileri tehdit ederler. Onlarda tanıdık olmayan bir şey vardır. Ne yaptıkları kadar ne yapacakları da kestirilemez. Bakışlarındaki karanlık onları ele verir. Geçmişlerindeki karanlık sırları ve geleceklerindeki puslu gizemleri sezinlemek için söyledikleri tek bir sözü duymak, sergiledikleri tek bir tavrı gözlemlemek yeterlidir. Bu Thenardier söylediğine göre bir asker, bir çavuştu. Muhtemelen 1815 muharebesine katılmış, hatta söylendiği kadarıyla yüreklice çarpışmıştı. Neler olduğunu daha sonra göreceğiz. Lokantanın levhası bu savaşlardan birine göndermeydi. Kendi eliyle çizmişti çünkü her şeyden biraz anlıyor, bu yüzden her işi eksik yapıyordu. Clayle'nin yerini Lodoiska'nın aldığı antik klasik romanın her zaman soylu olsa da giderek sıradanlaştığı, Mademoiselle de Scuderi'den Madame Bournon Mallarmé ve Madame de Lafayette'ten Madame Barthélemy Hadot'a düştüğü, Parisli kapıcı kadınların sevgi dolu yüreklerini tutuşturduğu, hatta banliyöleri bile kırıp geçirdiği bir dönemdi. Madame Thenardier'in zekası ancak bu tür kitaplara yetecek kadardı. Onlardan besleniyor, beyin namına var olan her şeyini onların içinde boğuyordu.
Bu yüzden daha genç yaştayken, hatta daha sonraları bile düzeyli bir sahtekar, imla kurallarını bilmeyen okumuş bir muhabbet tellalı, hem ince hem kaba ama duygusallık konusunda Pigault Lebrun'u ve kendi jargonuyla söylediği gibi sekse dair her şeyi okumuş, katkısız bir hödük olan kocasının yanında düşünceli bir tavır takınıyordu. Kocası kendisinden 10-15 yaş büyüktü. Dağınık ve gür saçları kırlaşmaya başladığında, Pamela Meger'e dönüştüğünde Madame Thénardier, saçma romanların keyfine varmış iri yarı, kötü yürekli bir kadından başka bir şey değildi. Oysa bu saçmalıkları okumanın bir bedeli vardır. Bu yüzden büyük kızının adı Eponine'di. Zavallı küçüğe gelince, Madame Thénardier'in düşünceleri, Darcy Daumesnil'in bir romanındaki bilemediğim mutlu bir olay sayesinde değişmese, adı Azelma yerine az kalsın Gulner olacaktı. Zaten gerçekten söyleyelim ki göndermede bulunduğumuz ve vaftiz isimlerinin karmaşası olarak adlandırılan bu ilginç dönemde her şey gülünç ve yüzeysel değildi. Belirttiğimiz romanesk unsurun yanında bunun toplumsal bir iz düşümü de vardı. Günümüzde bir sığırtmaç çocuğun adının Arthur, Alfred ya da Alfonso ve bir Vikont'un, Vikont kaldıysa, adının Thomas, Pierre ya da Jacques olması nadir rastlanan bir durum değildir. Halkın üzerine soylu ismini ve aristokratın üzerine köylü ismini koyan bu değişim, eşitliğin anaforundan başka bir şey değildir. Yeni esintinin karşı konulmaz etkisi her alanda olduğu gibi isimlere de yansımıştır. Bu belirgin ahenksizliğin altında büyük ve derin izler bırakan bir olay, Fransız devrimi vardır.